Sürekli yorgunuz, bir türlü dinlenemiyoruz değil mi? Garip bir dönemden geçiyoruz. Teknoloji çok hızlı gelişiyor. Yoğun bir bilgi bombardımanı altındayız. Zihnen yoruluyoruz. Bu bedenimize de yansıyor. Kanepeye devrilip Instagram, TikTok kaydırınca, Netflix açıp yarı baygın halde televizyon karşısında saatler geçirince dinlendim sanıyoruz. Ama çok yanılıyoruz. Gerçekten dinlenmek istiyorsak bu işi ciddiye almalıyız. Örneğin yazar Claude Hammond her gün en az 15 dakikasını dinlenmeye ayırdığını söylüyor. Dinlenme yöntemi ise bahçesiyle ilgilenmek. Mental sağlığıma en iyi gelen şey, beni en iyi dinlendiren şey bu diyor. İşi olsa bile bu 15 dakikadan asla vazgeçmediğini söylüyor. Dinlenmek, dinlenmiş hissetmek için kafamızdaki sesi susturmamız gerekiyor. Bunun için de bizi içine çeken, aktif olarak yapmaktan keyif aldığımız bir ya da birkaç uğraş gerek. Spor yapmak, koşmak, uzun yürüyüşler, arkadaşlarla sohbet. Mantıklı bir sohbet olmasına da gerek yok. Bomboş bir goy goy da olur. Yemek yapmak, amaçsızca bir şeyler çizmek, sokakta öylesine yürümek, sallana sallana. Günün belli bir saatini belirleyelim. Akşam 8 diyelim. Bu saat rezerve edildi. Artık kutsal, kırmızı çizgi. 10 dakika, 20 dakika, 30 dakika ne kadar ayırabiliyorsak, ne kadar ayırmak istiyorsak. Yapmaktan keyif aldığın, yaparken kendini kaptırdığın, kendin gibi hissettiğin o şeyi yap ve buna sahip çık. Görüşmek üzere.